Bu mutluluğu.
Lütfen uzun sürsün.
Bir ömür boyu sürecek.
Bir ömür.
Hayatın alt üst oldu bir anda.
Yıllarca öldüğüne inanmak istemedim.
Ama sonradan kabullenmişsin.
Sinem'in evleneceğini öğrenen Metin konağa dönmeye karar verdi. Sinem amcası Duran'la konağı terk etmeye karar vermişti. Ancak Metin'in konağa gelişi her şeyi değiştirdi. Metin'in öfkeli bakışları Mukadder'i korkuttu. Hançer Metin'in Mukadder'e kızdığını fark etti. Mukadder nasıl tepki vereceğini bilmiyordu ve Mukadder bayılarak bu durumdan kurtulmaya çalışıyor. Ancak Cihan'ın Metin'e olan özlemi sona erdi. Cihan Metin'e sıkıca sarıldı ve abisinin geri döndüğüne çok mutlu. Cihan oğlu Hançer ve erkek kardeşi Metin'le yeniden bir araya geldiğine seviniyor. Lütfen Hançer ve Cihan, Metin ve Sinem için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Metin Sinem'e sarılınca Melih onları gördü. Ne yazık ki Melih ve Sinem'in aşkı imkansız aşka dönüştü. Melih Sinem'e gözyaşı döktü. Ne yazık ki Melih aşkını kalbini gömmek zorunda kalacak. Metin Mukadder'e sarıldı ve bir öpücüyle konuştu. Mukadder Metin'in doğruyu söyleyeceğinden çok korkuyor. Ancak Mukadder'in en büyük korkusu Nusret'in Metin'i öldürme arzusu olacak. Metin Cihan'a şimdiye kadar yaşadığı her şeyi anlatsın. Mukadder, Nusret ve Beyza hak ettikleri gibi cezasını çeksin, hapse girsinler diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Hançer evinde kalmak istiyor. Cihan Hançer'den ayrılmak istemiyor. Hançer Cihan'ın eski evde Hançer'le kalabileceğini söylüyor. Umarım Cihan ve Hançer'in evlilikten sonra evlerinde yaşamaya devam etmeleri beklenir. Metin Mukadder'den intikam almak için geldi. Yakında Sıla konağa gelecek. Engin Sıla'ya evlenme teklifinde bulundu. Sıla, Develioğlu'nun ailesine yaklaşmak için Engin'i kullandı. Sıla onu kabul etmemesine rağmen Sıla Engin'e aşık oldu. Sıla Engin'in evlenme teklifini reddetti ama sonradan Engin'in tekrardan ettiği evlenme teklifi kabul eder ve sezon finaline doğru evlilik yapabilirler.